Oyun Pros'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeniden bir müzik oyunuyla karşınızdayım. Jet hızıyla kutu açılım videolarımıza devam ediyoruz. Kutuları bir an önce açalım ki oyunların oynanış videolarında bir an önce posterlayalım. Görüşlerimizi bildirelim oyun hakkında. <clears throat> Evet, bu sefer Guitar Hero Live. Yaklaşık bir ay önce piyasaya çıkan Guitar Hero Live oyunuyla karşınızdayım. Yani şimdiye kadarki Guitar Hero oyunlarını saymak gerekirse ben 2005'te aldım. 2005 ya da 2006'ydı, PlayStation 2'de aldım ilk Guitar Hero oyunumu. Ondan sonra Guitar Hero 2, 3, Warriors of Rock diye bir oyun vardı sanırım. Ondan sonra Guitar Hero 5, ondan sonra Van Halen, Metallica, envai çeşit gitar oyunu çıktı. Guitar Hero oyunu çıktı arkadaşlar. Daha sonra DJ Hero çıktı. O da güzel bir oyundu. Ben onu da seviyorum. Band Hero diye bir garip bir şey çıktı. <laughs> Pop müzikleri şey yapan, daha ziyade pop işte ne bileyim Taylor Swift falan filan vardı. Yani onu da aldım sonuçta en azından denemiş olmak için ama çok da ilgimi çekmedi. Neyse, sonuçta olayımız gitar. Ben <clears throat> Guitar Hero'yu en sevdiğim franchise'lardan bir tanesidir. Çok seviyorum Guitar Hero oyununu. O yüzden sonuncuyu da aldım ve şu anda heyecanlı bir şekilde sizler için kutu açılımını yapacağım. Tabii ki kutumuzu açmadan evvel ilk önce kutumuza bakıyoruz ne var ne yok. İşte Guitar Hero Live, amcam toplumu karşına almış. Yaptık bitirdik konseri gençler diyor. One game, two ways to play. Bir oyun ve de iki çeşit oyun türü veya oyun oynama şekli falan filan diyorlar. İşte bir tanesi Rock Real Crowds. Diğeri de World's First Playable Music Video Network. Yani ben henüz oyunu oynamış değilim. Demosunu oynadım dükkanlarda ama biliyorum ne olduğunu bunun. Bir tanesinde veya bunu şimdiden anlatmayalım. Kutuyla alakası yok. Ya zaten birkaç gün sonra oynanış videosunu vereceğiz sizlere. O zaman gösteririz ne olduğunu. Ön kapak böyle arkadaşlar. Üstte, yanda, burada ve de altta hiçbir şey yok. Kenarlarda sade geçmişler. Arkaya baktığımızda ise bilgi tufanına tutuluyoruz. <clears throat> Deminki slogan burada yine bir oyun, iki tür oyun falan filan şeklinde. Let's you rock real crowds falan filan diye bunları demin dediğim gibi biraz sonra göstereceğim. Kutunun içinden bir adet video oyunu, bir adet gitar ve de gitar için piller çıkıyor arkadaşlar. Tabi bunlar buhar enerjisiyle çalışmıyor, pille çalışıyor.
Oyundaki en büyük yenilik bence ve bence de milyonlarca kişi tarafından da düşünülen en büyük yenilik 5 tuş yerine 6 tuş olması ve de üstü alta inme olayını yaratmış olmaları. Ben bunu dükkanda denedim. Açıkçası pek hoşuma gitmedi. Hatta biraz da kafam karıştı. Ancak <clears throat> ön yargıyla yaklaşmamak lazım. O yüzden oyunu açıp kendi konsolumda oynadıktan sonra fikirlerimi belirteceğim sizlere. Altta bir sürü bilgi milgi var. Önemli olan şurası. Şarkı listesi tabii ki. Bir müzik oyununda bence en önemli şey şarkılar arkadaşlar. <clears throat> Bu listeye baktığımızda grup isimlerini sayayım. Gaslight Anthem, Good Charlotte, Skrillex, Soundgarden, Eminem, Of Mice and Men, Rihanna, Kasabian, One Republic, Imagine Dragons falan filan. Bunlara baktım demin. Şöyle bir baktım. Vallahi ben açıkçası yaklaşık 25 senedir rock ve metal müzik dinliyorum arkadaşlar. Metallica'nın 91 albümünü alarak, yani Black Album'u alarak metal olayına başlamıştım. O zamandan beridir de dinliyorum yani. Dinlemediğim metal grubu kalmamıştır. Kalmıştır da yani çok seyrektir. Ayrıca 20 senedir de gerçek gitar çalıyorum. Yani inanılmaz da bir müzik arşivim var. Ancak ben bu listedeki elemanların yarısını tanımıyorum. <laughs> Yani sanırım biraz Avrupa müzik sektöründen mi diyelim? Ya herhalde biraz Amerikalıların daha çok bildiği şeyleri yapmaya çalışmışlar. O şekil bir liste yapmışlar. Ne bileyim, Pearl Jam falan var, Queen var, onlar güzel. Blink 182 işte. Rolling Stones var tabii, Paint It Black. Yani şu listeye baktığımda bence oyundaki en güzel şarkı Paint It Black diye gözüküyor. İleride indirilebilir içerik sunacaklar mı bilmiyorum. O konuda hakkında biraz araştırma yaptım. Öyle bir şey yok falan filan diyenler olmuştu. Hayda falan filan dedim. Ne oluyoruz lan falan diye ama işte onda da şu Guitar Hero TV olayını yaratmışlar. İşte kliplerin önüne televizyonda hangi müzik gelirse onun üzerinde aynı anda gitar çalabiliyorsunuz falan. Vallahi bence o kadar önemli bir konsept değil ama ne yapalım, adamlar öyle düşünmüş. Bizim onlardan iyi bilecek halimiz yok. <clears throat> Ama maalesef şarkı listesi zort. Yani Deep Valley, Royal Blood, You at Me, You Me at Six. Kim? Yani ben pek bilmiyorum bunları. Ya biz olaya Fransız kalmışız ya da mağara altında yaşıyorum, taş altında yaşıyorum bilemeyeceğim ama benim bildiğim Guitar Hero'da yani ne bileyim abi AC/DC olur, ondan sonra Blind Guardian olur, Metallica olur, Megadeth, Slayer olur, Kreator olur. Ondan sonra sayalım başka, Scorpions olur, Queen olur. Queen'in bir tane şarkısı var gerçi. Yani Iron Maiden olur. Iron Maiden'sız Allah aşkına, Iron Maiden'sız gitar oyunu olur mu ya? Iron Maiden olur. Malmsteen olur. Sayın, yani say say bitmez, bunların hiçbiri yok burada.
Dandiri dundiri şeyler var ama ne yapalım artık. Umarım ileride arşivi genişletirler. Bir negatif özellik daha söyleyeyim. Daha kutuyu açmadan negatifleri saymaya başladık. O negatif <laughs> özellik de eski şarkılar sanırım yeni oyunda çalışmıyor. Onu da hemen belirtelim ve de kutumuzu açalım şimdi. Heyecanlı bir şekilde kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım. Tabii düz açalım kutuyu. Bu şekilde. Evet. Kutuya hoşça kal diyelim. Bir daha bakmayacağız. Kutumuzu açtık arkadaşlar. Her şey güzel gözüküyor. Güzel torbalara sarmışlar. Hemen bunları şey yapalım. Şu yumurta kartondan yapmışlar. Biraz <laughs> ucuza kaçmışlar ama artık sepet sepet yumurta Guitar Hero'yu unutma modunda. Her şeyi çıkartalım, ondan sonra göstereyim. Tabii ki her zaman olduğu gibi silika gel, throw away, do not eat. Bunları yiyen arkadaşlar oluyor. Benim arkadaşlarımın bazıları çok yiyor bunları. Onun yüzden mutlaka yazıyorlar yemeyin bunu diye. Neyse, ufak şeylerden başlayalım arkadaşlar. Gitarı en son yapalım. Ufak şeyler ne? Kullanım kılavuzu bir tane. Tabii ki nasıl gitarın nasıl yapılacağını falan anlatıyor. Bunu envai çeşit dillerde yapmışlardır. Ona pek ihtiyacımız olduğunu zannetmiyorum ama olmazsa biraz sonra bakarız. Şurada kırmızı bir şey var. İlk defa görüyorum. Ne o bilmiyorum. Gitarımızın üst kısmı. Tabii ki gitarımızın askısı. Acayip dandik oluyor bu askılar ama ne yapacaksınız artık? Ha, gene yemememiz gereken şeylerden bir tanesi. Bir kere yiyeceğim ben bunu. Çok merak ediyorum tadı nasıl. İğrenç kalitede bir gitar askısı ama ne yapalım artık. Olayın güzel yanı, eğer kendi gitarınız gitar çalan biriyseniz tabii ki normal gitar askılarınız da bunlara uyuyor. Yani şunların yeteri kadar büyüklükte. Eğer profesyonel olarak plastik gitar çalmak hevesi içindeyseniz onu yapabilirsiniz. Gitarımız da pırıl pırıl parlıyor arkadaşlar. Başka ne kaldı? Ha. Bir adet alıcı. Halbuki Xbox 360'da alıcı malıcı yoktu. Niye böyle şey yapmışlar bunda kullanıyoruz onu da anlamış değilim.
Skylanders şey yapmak istiyorsanız, oyununu almak istiyorsanız ki bizde de var o. Hemen bir sonraki gelecek olan videonun şeyini yapayım arkadaşlar bu arada. Kısa reklamına girelim. Çok yakında Skylanders Superchargers'ın da kutu açılım ve oyun oynama videoları geliyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Tam şuraya koyacağım abone linkini. Şuradan bir yerden abone olabilirsiniz. Bütün kutulu böyle enteresan Toys to Life türünden oyunların hepsinden var elimizde. Açacağız, kutularını inceleyeceğiz. Bunu bir kenara koyalım. Tabii ki oyunumuz. Bunda bakacak pek bir şey yok. Bildiğimiz ufak kutu işte. Belki enteresan bir şey vardır. Bunu da açalım. Yok. Herifler iyicene ucuzlamaya başladı artık. İnsan bir kitapçık falan koyar lan bunun içine. Ama yok. Neyse. Ve de iki adet pil tabii gitarımız için. Duracell güzel marka pillerden koymuşlar. Çünkü Rock Band 4'ün içinden GP marka dandik pillerden çıkıyordu. Şimdi isterseniz hemen gitarımızı yapalım arkadaşlar. Zaten roket bilimi değil bu. İşte bu <laughs> bitti. Şu ne? Kırmızı. Kırmızıyı çek diyor. Çekiyorum. Çekmiyorum. Çektim. Tamam. Whammy bar. Hemen gitarımızı tanıyalım arkadaşlar. Şuraya baktığımızda şu şekilde göstereyim. Şuraya baktığımızda 6 tane düğme tuş görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tabi normal gitarda 6 telli gitarlar var, 7 telli gitarlar var, 8 telli bas gitarlar var, <clears throat> 12 telli akustik gitarlar var. Sonuçta yani inme çıkma olayı gayet normal ve de yani gayet normal bir şey. Bu adamlar da bir nebze olsun onu biraz daha gerçekçi yapmaya çalışmışlar. Ancak ilk aşamada bu benim çok hoşuma gitmedi. Çünkü <clears throat> bir kere serçe parmak olayı tümden artık diskalifiye olmuş. Yani olay bence serçe parmakta bitiyordu. Gitar çalarken yani bence serçe parmağı kullanınca daha bir zevkli oluyor solo falan atarken ama artık millet sadece şu üç parmak gidecek. Buraya benim serçe parmağım sığmıyor bile. Yani power chord falan basarken ben genelde şu şekilde basarım. Yani şu şekilde basan arkadaşlar var. Ben şöyle seviyorum. Ama artık serçe parmağımız maalesef Guitar Hero Live'da pek bir işe yaramayacak. Bildiğimiz strum bar. Bu artık umarım yüzlerce şeyden sonra bozulmaz. Düğmeler şeyleri de biraz tahta gibi yapmaya çalışmışlar. Gitarın üzerini falan. Ancak sonuçta plastik. Tabii ki connect tuşu ve de yön tuşu. Şu da sanırım ne tuşu?
A olabilir veya bilmiyorum ne olduğunu da bir tuştur ya. Bakarız, oyunu oynarken şey yaparız. Ve de Hero Power tabi. Şöyle yapmak yerine şunu da kullanabiliyorsunuz. Elinizi kaçırmak istemiyorsanız. Şimdi dediğim gibi oyun hakkında detayları oynanış videomuzda göstereceğiz arkadaşlar. Ancak ben bir nostaljik bir video hazırlamak istedim sizlere. O yüzden maalesef ilk Guitar Hero gitarımı atmış olsam da, çünkü PlayStation 2 gitarıydı ve de PlayStation 2 oynamıyorum artık. Xbox'ta aldığım ilk Guitar Hero gitarımı göstermek istiyorum. Gitarları kıyaslamak açısından. Yeni gitarımız burada dursun, eskiler de buraya gelsin. Bu şekilde, bu kablolu hatta. Eğer Guitar Hero'yu takip ediyorsanız sanırım ilk 3 oyunda ya da ilk 2 oyunda Gibson temalıydı bütün gitarlar. İlk gitar Gibson SG modeliydi. Bu Explorer modeli. Şu renkli renkli tuşlara bakınca bile böyle jelibon gibi. Yani bir içim bir hoş oluyor. Ne oynadık zamanında lan bunu. Vallahi billahi. Bu gitar hala çalışıyor. Çok sağlam bir gitardı. Beyaz Explorer zaten bir vazgeçilmez. Benim gerçek gitar koleksiyonumda da var. İki tane. Evet, ondan sonraki gitarımız tabii ki yine bir Gibson'dı. Les Paul modeliydi. Artık bu gitar çıktıktan sonra zaten ortalık iyicene şey olmaya başlamıştı artık. Millet dellenmeye başlamıştı Guitar Hero. Nereye gitseniz Guitar Hero, Guitar Hero, Guitar Hero, Guitar Hero. Hatta bunların şu ön kapaklarının değişen versiyonu, bu onlardan mıydı? Hatırlamıyorum da bu ön kapakları çıkıyor. Kırmızısını takıyorsun, mavisini takıyorsun, çıkartmalar bilmem neler falan. Bayağı bir manyaklık haline gelmişti. Sanırım o sıralar sene 2007, 2007, 2008 falan olması lazım. Gibson daha sonra şeyi bıraktı. Sponsorluk mu diyeyim artık, yoksa ortaklık diyelim. Ortaklığı bıraktı. Ondan sonraki gitarlarda ise bu Fender'ın Stratocaster modelinin markasız olanını çıkarttılar arkadaşlar. Yani şu gitar. Şu anda en önemli karşı kıyaslama bu zaten. Bir önceki oyunun gitarıyla yeni oyunun gitarını kıyaslıyoruz. Gördüğünüz gibi eski gitar biraz daha büyük, biraz daha gerçek. Bence daha güzel bir gitar <laughs> yani. Pick guard falan filan var. Sanırım bunun şeyi çıkıyordu. Abi birinin çıkıyor olması lazım. Çok iyi hatırlıyorum ya bunların değiştiğini falan. Neyse, o kadar da önemli değil. Ben değiştirmiyordum zaten de. Şimdi yeni gitar bu, eski gitar bu. Eski gitarda aynı zamanda şu key olayı vardı arkadaşlar.
Buradan çok harika işler yapıyordunuz. Şöyle slide falan filan yapma olayı oluyordu. Ama maalesef yenisinde yok öyle şeyler. Tabii yenisinde şunu icat ettiler. Artık parmaklar hiçbir şekilde buradan ayrılmayacak. Bence güzel olmamış arkadaşlar ama ne yapalım artık yani. Eskiden buralara iniyorduk böyle falan şu hareketler falan filan yapıyorduk. <clears throat> Ama yok. Ayrıca eski gitarda şu da biraz nasıl söyleyeyim, daha güzel bir malzemeden yapılmış strum bar. Şu direkt plastik ve de daha küçük ve de daha ince. Bu biraz daha lastik gibi ve de daha büyük ve daha güzel. O yüzden maalesef ilk bakış olarak, yani sadece hardware bakışı olarak bu gitarı şuna tercih ederim ben şimdilik. Ama bakacağız, göreceğiz tabii. Yani sonuçta yeni nesil. Eski gitar bunda çalışmıyor zannediyorum. Onun da açıklamasını yaptılar. Halbuki Rock Band'in eski gitarları ufak bir adaptörle yeni oyunda da çalışıyor. Neyse. Guitar Hero o açıdan bence ilk başta bana çok güzel bir <laughs> şey vermedi. İlk bakış vermedi. Ama neyse. Kutu açılımımızı yaptık arkadaşlar. Hemen pilimizi takalım. Pillerimizi takalım daha doğrusu. Duracell. En azından piller Duracell marka abi, ne diyelim. Evet. Ve de oynamaya hazırız. Birkaç gün sonra oynanış videolarını göstereceğim arkadaşlar. Kanalımız Oyun Pros'a abone olursanız bizlere, bizim gibi plastik gitarist arkadaşlar, <laughs> plastik gitarist değiliz de plastik gitardan da hoşlanan arkadaşlara veya değişik oyun videolarımız geliyor. Oyun oynanış videoları, Infinity videoları, Disney Infinity, Amiibo'lar, ondan sonra Skylanders, Lego Dimensions, Need for Speed yarış oyunlarına çok ilgiliyim. Bütün bunların videoları geliyor arkadaşlar. O yüzden eğer kanalımıza abone olursanız bana da heyecan ve gaz vermiş olursunuz. Daha çok video yapmak için. O yüzden abone linkleri şuralarda bir yerde olacak. Tıklarsanız sevinirim. Sonuçta yeni başladık. Bir şeyi yeni sıfırdan başlatmak biraz zor oluyor. O yüzden desteğinize ihtiyacımız var. Neyse, birkaç gün sonra oynanış videosunda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar. Oyun Pros'tan hepinize mutlu günler. Rock on baby.